Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar yirmi bin kupa olacağım. Kupam şu an on dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç. yirmi bin kupa olacağım arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Yeni karakter Lou'yla yirmi bin kupa olacağım. Hemen maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu video toplamda üç like bekliyorum. üç like atın bu videoya. Atarsınız siz. üç like. Lou'yla da çok oynamayı bilmiyorum. Daha yeni çıktı zaten. Aldım yani. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar otuz altı aboneyiz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayıp izleyenler var. Yani abone olun. Dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. Şimdik. Allah gelme lan. Gelmeyin lan. Hoppa, beni ta- takip ediyor bu ya. Ulan eskiden iki yüz kupada botlar vardı. Şu an adamlar oyn- oynuyor. Pro lan adamlar. iki yüz kupadayız daha ya. Gerçi adamlarda Gale, Colette var. Daha yeni yeni çıkarttıkları için düşük kupa gibi gözüküyorlar da. Adamlar yani on bin, on, yani yirmi bin kupada adamlar ya, Allah Allah. Neyse, üçüncü oldum. Üçüncülük de iyidir. Yani. Kötü değil. İyidir. İyidir. Gel buraya sekiz bit. Hiç kutu almayacağım. sekiz bit kovalayacağım sadece. Challenge'ım bu. Ulan şu donma süresi çok az ya. Heh, gir oradan, aynen aynen. Allah. Öl lan. Demiştim sadece seni kovalayacağım. Nani'cim seni kovalamayacağım. Sen beni öldürürsün büyük ihtimalle. Yani çünkü adam Nani yani. Cin çarptı. Adamın ismi Cin çarptı ya. Çok iyi isim değil mi? Cin çarptı. Tabii tabii. Haydi bakalım. Herkes Türk ya. Burak. Gel lan buraya.
Cin çarptı ne ya? Fox Gamer. Bu da kesin Türk he. Böyle isim mi olur lan? Bu da Türk kesin bak. Kesin Türk. Tamam don. Gel lan. Tam ultim doldu. İstersen üstüme gelebilirsin ama olacaklardan ben sorumlu değilim. Şaka lan, ben sorumluyum. Gelci gel lan Fox Gamer. Aa Fox'cum. Fox'cum öldün galiba. Bak oraya da ulti attım. Cin çarptı. Cin çarptı, gel cin çarptı. Anne dur. Allah ulan. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Lan lan hayır lan. Cin çarptı bak. Adam ol lan. Seni bir çarparım görürsün ha. Al öldün. Allah Allah Allah. Öleceğim galiba. Hayır lan. Öldüm ya. Çok kötüydü. Neyse görevim tamamlanıyor. Mega kutu var mı? Mega kutuyu açmışız ki. on üç kupa kaldı. Son on üç kupa. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar Lou'yu Türkiye sıralamasına kasacağım. Ee, video atmıştım zaten. O videoya toplamda istediğim beş like altı like gelirse yani o videoda kaç like istediysem izleyin o videoyu da. Atarsanız Lou'yu Türkiye sıralamasına kasmaya çalışacağım. Türkiye sıralaması altı yüz elli kupa şu an Lou'da. Ya sekiz bit nereye lan? Lan alacak adam. Ya gamer'mış ya. Gel lan. Kim daha gamer görelim. Kim daha gamer ne ya? Çok saçma cümleler kuruyorum bazen. Gamer. Gel buraya Gamer. Aa Gamer. Gamer en büyük düşmanım sensin bundan sonra. Allah öldüm. Adam öldürdü beni. Kötü oldu. Aha birinci olursam, birinci olursam yirmi bin kupa oluyoruz ve mega kutu açıyoruz. İnşallah mega kutudan karakter gelir ya.
Video sekiz dakika falan olacak galiba. Ben on dakika yapıyordum videolarımı ya. Niye sekiz dakika oluyor? on dakika olunca daha iyi oluyor bence, değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. on dakika olunca bence daha iyi oluyor. İşte kardeşim onlar benim. Sen kimin yükünü çalıyorsun lan? Kal orada. Akıllı ol Max. Bak gelirsem ölürsün. Bak gelirsem harbiden ölürsün. Piper gelirse ölürmüşsün, ben değil. Abi saygılar. Ya bir git ya. Üf, adamda ne beyni var be. Onu biz hiç düşünemedik. Ver lan. Sen de yürü git. Hayır. Bak oğlum vurma lan. Kaç kaç kaç. Nasıl bir donma yaşadı lan az önce. Tablet öldü lan az önce. Ya Q L, Q L C pink. Q L C pembe. Gel buraya. Allah. Lan öldürecek beni. Öldüremedi. Şaka lan şaka gülüyor. Aha da winner, winner, dinner, chicken winner. Öyle bir şeydi herhalde. Winner winner chicken dinner lan o. Oha. Kaç seviyesin lan? Yavaş lan. Yavaş lan. Kaç seviyesin oğlum? Sen altısın galiba. Ben beşim. Ve yirmi bin kupa oluyoruz. yirmi bin kupa geldi. yirmi bin. yirmi bin kupa. Haydi bakalım, inşallah mega kutudan bir karakter çıkar. Hadi. Kaç yazdı? Hadi altı yaz. Püh. Umutluydum var ya. Yani çıkar demiştim bir an. O ne? Heh. Bir an yani çıkar demiştim ya. Ulan yirmi bin kupa kupayız. Tamam. İyi. O zaman arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Ee, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.